Günaydın, yeni bir günden hepinize merhaba. Ben sabah kalktım ve hemen mutfağa geldim. Ee, içli köfte yapmak istiyorum bugün de. Bir de Hakan kıyma almış, o bozulmadan, yani dondurup çözdürüp tekrar buzluğa atmamak için ee, köfte yapacağım bugün. Yalnız ekmeğim kalmamış, o yüzden blender'ı çıkarttım. O da kirliymiş, onu da temizledim bir hemen üstünü falan. İs olmuş. Hakan domatesli bırakmış falan pide yaparken. Ay sesim gitti. <coughs> Onu temizledim. Ondan sonra şimdi e, köfte için bir ekmek hazırlamam lazım. Hazırlayayım. Bayat ekmeklerim vardı, biraz onlardan alayım. Ondan sonra köfteyi yapayım. Bir kısmını dediğim gibi buzluğa atacağım. Bir kısmını da akşam, gerçi akşam yemeğiz artık, içli köfte yapacağım için. İçli köftenin ne kadar olacağını bilmiyorum. Hayatımda sadece bir kere içli köfte yaptım. Onda da hamileydim. Böyle bir yemek videosu izliyordum. Canım çekmişti. O zaman e, yapmıştım. O da güzeldi. Kızartmalı yapmıştım. Normalde mesela Hakanlar e, haşlamalı yapıyorlar içli köfteyi. Ben ilk defa haşlamalıyı Hakanlar'da yemiştim. E, haşlamalı beceremem. Onu böyle yuvarlak yapıyorlar falan. Böyle kızartmalı daha kolay gelir diye düşünüyorum. İki saattir tarifi izliyorum. Neyse şimdi o zaman ben başlayayım, şu köfteyi bir yapayım. Önce bildiğimden başlayayım.
Kızlar içli köfteyi yaptım ben ama yani size anlatamam şimdi, mutfağın halini <laughs> gösterince anlayacaksınız. Bakın buradan böyle başlıyor. Her yer. Daha bir kısmını topladım oradan gelerek. Masanın üstü aynı şekilde. Yani savaş mı çıkarttım, içli köfte mi yaptım bilmiyorum. Daha burası da var. Şimdi elime şu Sleepy'nin temizlik mendillerini aldım. Telefonuma kadar e, bulgur bilmem ne oldu. İnce yaptığıma eminim. Şekilleri çok düzgün olmadı. Zaten hayatımda ikinciye yapıyorum herhalde bunu. O yüzden böyle ilk sayılır diyelim. İlkinde böyle Hakan'la yapmıştık o zaman. Umarım çatlayıp o, o patlamazlar yani. Nasıl olacak hiç bilmiyorum. Ee, tadı güzeldir umarım. Şimdi ben burayı toplayacağım. Ee, aksi gibi makinam da dolu. Bu arada içli köfte yaparken sinir geleceğini bildiğim için video çekmedim. Gerçekten çok sinirliydim. Ondan sonra vlog izledim ee, bir arkadaşın. Yaklaşık üç dört vlogunu bitirdim. Bir yandan kendime kızdım, söylendim. Ya benim böyle şeyleri canım çok çekiyor. Ama yapamadığım için de böyle e, hep yemeden <laughs> kalıyorum. Dedim ki ya yaparsın, neyi yapamadın ki? Hadi dene. Ya yap, yapmak da konu değil de işte uğraşmak. Dün de e, kurabiyeye çok uğraşmıştım. Belim sırtım tutulmuş. Bir de oturma odasını açmıştım. Burası da açıktı. Ben ceryanda kalmışım. Omuzlarımdan tutun böbreklerime kadar <laughs> ağrıyor. O kadar kötüydüm. Bugün de kalktım. Hadi dedim şu içli köfteyi canın istedi onu yap. Yani e, demez olaydım. Bu arada kargom var. E, umarım bu videoyu size bugün yetiştirebilirim. Yani bilmiyorum ama. Şimdi gelelim. E, pijama takımı almıştım kendime. Benim aldığım iptal olmuş. Ondan sonra başka bir model buldum. Bu yirmi lira daha azdı galiba. L C Waikiki'de indirim vardı. Ay.
Telefonum çalıyor. Şöyle kendime pijama takımı aldım. Şöyle iki X large aldım ki bol olsun. Ee, normalde yani bundan daha fazla kilodayken daha hala kilomu size söylemedim. O da ayrı bir mevzu. iki X large giyiyordum. Şimdi iki X large'lar biraz bol oluyor. Umarım dar olmaz, <laughs> bol da olmaz. Çünkü bol olması da gerçekten dar olması kadar zor. Ee, birçok eşofmanımı bu yüzden eledim. Şöyle altı var, şortlu. Şu da şöyle üstü. İlk beğendim, daha güzel. Şimdi yalan yok. Ama kumaşı güzelmiş. Yalnız şurada bir defosu var. Aa. Ay vallahi kaç gün bekledim, hiç değiştiremeyeceğim. Şurada şöyle hafif minicik. Nasıl olsa sokağa çıkmayacağım ya bununla. Öyle giyerim ya, ne yapayım artık. Zaten iki gün sonra bir bakıyorum çamaşır suyu lekesi olmuş. Neyse arkadaşlarım, ben anca bu mutfağı toplarım. Yani anca yaparım diyorum. Hakan şimdi aradı, Nilhan almış geliyormuş. Saat beşi on geçmiş bu arada. Yaklaşık üçten beri içli köfteyle uğraşıyorum yani iki saat. Ben gibi bir beceriksiz niye böyle bir şey yapmaya kalkıyor? Sanki mutfak işinden çok anlıyormuşum gibi. Tırnaklarımdan tutun da yani e, eşofmanım, kollarım, her yerimi elledim. Şuralar falan hep içli köfte. Sürekli kolum düştüğü için şöyle yaptım. Vallahi zordu. İnce yapmaya çalıştığım için bu kadar zorlandım. Kalın yapmaya çalışsaydım şimdi çoktan bitmişti. Hadi dedim ince olsun, güzel olsun, böyle elin alışsın falan. Yok yani, neyse. Selam arkadaşlar. Akşam olmak üzere ve ben daha yeni kamerayı falan elime aldım. Hatta bugün her şeyi yeni yapıyorum diyebilirim size. Çünkü dün içli köfte canıma okumuş ve <laughs> gerçekten çok yorulmuşum. Şimdi e, Nilhan almaya bugün ben gittim. Birkaç da bir şey aldım. Allah üç yüz lira tuttu. Ben üç yüz liralık ne aldım öyle bilmiyorum ama size de göstereyim hemen. Şimdi arkadaşlar e, saklama kabım yoktu. Yoktu derken var aslında ama e, ben de değil, öyle söyleyeyim. Böyle olunca da hamur işi falan yapınca bayağı bir e, sıkıntı oluyor. Her şey açıkta kalıyor. E, cam olanlara baktım. Onlar da çok pahalıydı. Sonrasında şunu gördüm. Bu da bendekinin zaten şeyi, şeffaf olanı. Bendeki de Madame Coco falan olması lazım. Ondan sonra bir tane dedim bundan alayım. Bu otuz beş liraydı. Sonrasında devam edeyim. Şöyle buzdolabı için e, kahvaltılıklarımı koyduğum bir borcam kutusu vardı ya. O kutu şu an buzdolabına acayip büyük geliyor. E, ve üç dört kahvaltılık için koca kutuyu koymak zorunda kalıyorum. Biri geldiği zaman onu kullanırım dedim. E, biri yokken de yani biz bizeyken de bizim işimizi görür diye düşündüm. Şöyle bir e, buzdolabı kabı aldım. Bu da yine otuz beş liraydı. Sonra Tyson'ın tüyleri çok dökülüyor diye söylemiştim ya. Şöyle bir tüy toplayıcı aldım. Gerçekten mükemmel. Hatta denedim bunu hemen. E, nasıl olduğunu. Sonrasında şöyle Hakan'ın tarağı eskimişti. Bir tane ona böyle fırça aldım. Elektrik bandı yoktu. Depremde avizelerin birkaçı böyle sarktı. Bir tane elektrik bandı aldım. Bunları Hakan'a yaptıracağım.
Sonra bir de şöyle e, supla aldım. Bunları çok beğeniyorum. Amerikan servis diyeyim hatta. Ondan sonra bunlardan aldım. Bunlar da yine tanesi otuz beş liraydı. Bir de kendi şöyle tahta kaşık aldım. Bir de şöyle cezve aldım. Bunu aslında kendime almadım. Ee, arkadaşım bana <laughs> cezveyi vermiştim. Geçen gün dedi ki cezve eksik bende dedim, cezvemi getirir misin? İstenmez ama bana da lazım oluyor dedim. <laughs> Benim de cezvem yok dedi. Birkaç gün daha dursun. Bana dedi doğum günümde cezve alır mısın? Dedim doğum gününe gerek yok. Ben sana cezveyi alırım. Cezveyi aldım. <laughs> Onu da ona vereceğim inşallah. Ee, cezveyi de ona aldım. Bu da böyle. Benim de hoşuma gitti. Ee, damlatmazsa ben de bir tane almayı düşünüyorum bundan. Çünkü benimkiler hep akıtıyor. Şimdi mutfağa girdim yine. Yine mutfaktayım. Ne yapacağım? Ee, makarna yapacağım. Dünden çorba var. Aslında dünden çok artan yemek var fakat onları ben buzluğa salladım. Bugün Hakan dedim mutfağı görmek istemiyorum. İçli köfte hiç beklediğim gibi değildi. Pişirememişim galiba. Pişmediği için yağda kızartamadığım için de o aradığım lezzeti bulamadım. Hakan çok beğendiğini söylüyor. Bilmiyorum belki ben üzülmeyeyim diye ama ben hiç <laughs> beğenmedim. Yani tam bir fiyaskoydu. Bu arada buzlu kurabiyelerini geçen videomda paylaşmıştım ya. Dün de onları arkadaşlara gittik, oraya götürdüm. Gerçekten buzluktan çıkınca da güzel oluyormuş. Onu da denemiş oldum. Şimdi bu arada <laughs> altımda da şey yeni aldım. Pijamaları denedim. Onlar da güzel oldu. Hatta üstümde de o vardı ama e, Nilhan almaya <laughs> gideceğim diye üstümü değiştirdim. Sonra eve gelince kotu çıkarttım. Tekrar pijamalarımı giydim. Şimdi e, şu makarna suyunu koyayım. Hakan'ın gelmesine az kaldı. İftara da az kaldı. Hemen bir makarna yapalım. Onu çekmeyeceğim zaten. <laughs> Yani Allah'ın makarnasını yapacağım. Günaydın. Buzdolabı gözüme çok battı arkadaşlar. iki üç gündür mutfaktayım ve sürekli bir şeyleri alıyorum, şey yapıyorum. Hep el izi, parmak izi. Ondan sonra şuradaki şeyler, peçeteler falan fena <laughs> olmuşlar. Ondan sonra dün de yeni kaplar almıştım ya, onları yıkadım. Bunları bir düzene sokmak istiyorum. Yani sebze bölümü aynı şekilde orada. Hepsi bir düzene girsin istiyorum. Şimdi beraber yapalım bunları. Ee, buzdolabını bir temizleyeyim. Ee, yine detaylı temizlemeyeceğim. Çünkü detaylı temizlemeye kalkarsam günü bitiririm. Ee, çünkü bir sürü işim var. Hepsine bir zaman <laughs> olması lazım. O yüzden yine üstünden aldıracağım. Ama en azından şu e, havuçlar bayağı oldu alınalı. Artık böyle şey yapmaya başlamışlar. Oo, bayağı kötü olmuşlar. Bunlardan da bir tarator falan yaparım. Onları da kaldırmış olurum. Yani şurayı bir düzene sokalım beraber. Hadi başlayalım o zaman. Ee, çok laf, çok laf değil, az laf çok iş. Hadi.
Evet, dolabımızı açabiliriz. Şöyle üstünden sildim. Gayet iyi oldu. Ee, sebzelik aynı şekilde bomboş kaldı. Oraya bir tane meyve suyu şişesi vardı. Onu koydum. Şurası da böyle e, kahvaltılık bölümü. Yumurtalar almak zor oluyordu. O yüzden kapağını açık bir şekilde koydum. Burası bitti. Kapaklarda da yine aynı şekilde parmak izleri falan vardı. Onları da sildim. E, temizlendi. Dediğim gibi ben böyle detaylı temizliği e, sürekli yapmıyorum. İşte cam beziyle içine aldırıyorum. Ondan sonra kapaklarını, bir de şu çekmeceleri çıkartıp oralara işte e, sebzelerin sapları düşebiliyor, ne bileyim saç çıkabiliyor. Bazen sinek bile çıkıyor. Oralardan nasıl sinek giriyor onu bilmiyorum ama yani bu sefer sadece birkaç meyvenin sapı düşmüştü. Onları da sildim. İki çekmeceyi de çıkarttım. Buzdolabını düzenlemiş oldum. Ay bu işte bitti. Ee, şu havuçlardan bir şey yapayım bugün. Tarator. Aklıma o geldi. Yani başka bir şey gelmedi. Ee, Daha kefirlerimi içemedim. Hiçbir şey yapamıyorum <laughs> arkadaşlar. Evde hiçbir şeye yetişemiyorum. Bu şekilde oldu. Yalnız salçalarım azalmış. Bir salça takviyesi yapmam lazım kavanozlara. Acaba diyorum boşalsın yıkayayım. Öyle mi yapayım o takviyeyi, yoksa böyleyken mi yapayım? Bu arada Tyson'ın şeyini düşürdük, tarağını. Tam arkamdaydı. Bu şekilde oldu. Şimdi çok fazla açık kalmasın. Şurası da yarım kalmış. Bu arada kahvaltılıklarım da böyle oldu. İçlerini doldurmadım. Keşke doldursaydım, bir kuruyacak mı diye bak baksaydım ama kaşarım yalnız şu kadar kalmış. Şu kadarcık kaşarım var. Onları da artık bir şey kullanırım belki yemek yaparken diye e, doğramadım. Böyle. Güzel oldu. Mis gibi oldu. Hadi seni kapatalım. Yalnız şuralarda da parmak izleri var. Bir onları da hızlıca sileyim. Bakın şurada görünüyor. Ee, bir ara arkadaşlar buzdolabının kapağına takmış durumdaydım. Sürekli onu siliyordum. <laughs> Neyse. Bu arada arkadaşlar iyi ki bu cam bezlerini almışım. Gerçekten bu mutfak bezim. Sadece mutfakta kullanıyorum. Mutfak dolaplarını silerken işte böyle iz kalmaması gereken şeyleri silerken, ocağı sildikten sonra işte duruladıktan sonra yine bununla sadece duru suyla e, el izidir, şudur budur, su izi bırakmadan temizliyor. Bu yanlış hatırlamıyorsam yine de bakayım. Pella markaymış. Şöyle gerçekten İlbaş da aynı şekilde, Pella da aynı şekilde. Bu bezler benim elim ayağım. Ve cam bezlerini yıllardır kullanıyorum ben. Evlenmeden <laughs> önce de kullanıyorduk annemin evinde. Bu duru suyla e, temizlik yapmak benim hoşuma gidiyor. Aynı zamanda işte e, su izi bırakmaması da hoşuma gidiyor. Yani böyle bütçeniz varsa bunlardan alın. Ben indirime girdikçe stokluyorum. Şu an stok bezim var. O yüzden e, zaten bunlar acayip de büyük. İlbaşlar daha da büyük. İkiye bölüp de kullanılabilir yani. Ama ben büyük bezle daha kolay <laughs> temizlik olduğunu düşündüğüm için böyle e, büyük bıraktım. Sıkarken benim e, bileklerimde sıkıntı var. Şurada bir kemik gibi bir şey fırlıyor ama bunda öyle sorun da olmuyor. Suyu direkt bıraktığı için e, o konuda da rahatım yani. O yüzden kesme gereği duymadım. Şimdi hazır başlamışken mutfak dolaplarındaki parmak izlerini de sileceğim. Kulpsuz dolabın en kötü yanı sürekli parmak izi olması. Yani şöyle bakıyorum <laughs> günlerdir Elime bez almadığım için en çok kullanılan dolaplarda var. Genellikle her bulaşıktan sonra e, o diğer bulaşık beziyle silmeye çalışıyorum ama o da su lekesi yapıyor. Şu bezi şimdi ıslatmışken bir yıkayayım hemen. Onları da aldırayım. Sonra işleri bitireyim. Normalde e, çarşamba günleri evde ders oluyor. Hakan öğrenci getiriyor. Bugün dedim getirme. Bu arada burada kar yağışı bekleniyor. Ankara'da falan başlamış. Yalova'da gördüm kar yağışı. Burada da akşamüstü görünüyor. Yağacak mı çok merak ediyorum. Hava bugün, daha doğrusu dünden beri yağmurlu. Dün çok fazla rüzgar vardı. Gece de yağmur başladı. E şimdi merak ediyorum e, <laughs> kar yağacak mı diye. Bu sene karı çok fazla doya doya göremedik maalesef. Karın yağdığı akşam zaten deprem olmuştu. O yüzden böyle içimde kaldı bu sene kar. O akşam da gerçekten çok güzel kar yağıyordu. Neyse e, şimdi e, <laughs> e, diye diye bir hal oldum. Şey yapacağım bir de. E, e, <laughs> e, kar falan yağacak, yağmur yağıyor ama şu lavabonun önündeki cam e, bayağı şey kötü. O yüzden onu da bir silmem lazım. Annem sağ olsun buradayken silmişti. E, ben de bir çıkıp silmeliyim. Bir de onu yaparım herhalde. Neyse, diğer videoda artık yaptıklarımı görürsünüz. Bu videoyu burada kapatıyorum, sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada yeni kanal açmıştım ya, ona da video atmaya başlayacağım. Böyle yapabildiğim kadar yapacağım yani bir şeyler. Hayırlısı olsun bakalım. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. O da Reyhan Doruk zaten. Linkleri topluluk kısmında var. Açıklama, açıklama kısmında da eklerim bu videonun altına. Oradan o kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Çünkü orada da haftada bir kere paylaşıyorum. Yani buranın devamı niteliğinde oluyor biraz ama o kanalın da açılmasına çok az kaldı. Abone sayısı biraz sıkıntı işte. Ee, saatler dolmak üzere. O yüzden oradan da bana destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.